Çok değerli Susurluk TV takipçileri, izleyicileri. Efendim Susurluk Atatürk Parkı'ndayız. Bunu Bil programıyla karşınızdayız. Bugüne özel annelere sorular soracağız. Onlardan doğru yanıtlar alıp onlara ödüller vermek istiyoruz. Kurt Petrokimya Tarım AŞ'nin sunduğu Bunu Bil programı başlıyor.
Bandırmadan geliyoruz. Kızım Bursa'dan geldi. Ay aklıma gelen hiçbir şey de yok ama <laughs> okurum canına derim mesela.
Geliyor terlik.
Güzel. Başka?
Nereye koyduysan oradadır.
Riders Motosiklet Kulübü'nden Dilek ben.
Dilek Hanım, en meşhur iki anne sözü istesek sizden ne söylersiniz?
Valla o kadar çok var ki hemen aklıma gelenlerden bir tanesini söyleyeyim. O kız kim? <laughs> Benim oğlum var mesela, ben onu çok soruyorum.
18 yaşına geldim, hala terlikle tehdit ediyor. Bir de köpeğim var, köpeğimi başkasına vermekle tehdit ediyor.
Evcil hayvanın evden gönderilmesi.
16 yaşında ergen bir annesi olarak, 5 yaşında da benim küçük çocuğum var ama ergen oğluma günün nasıl geçti ve sana karşı veya senin başkasına karşı bir saygısızlığın var mı?
Evlatlarım, evlatlarım, evlatlarım. Terlik geliyor, yapmadım hiç çünkü. <laughs> Nereye koyduysan oradadır.
Çok güzel bir duygu. Anne olmak çok güzel bir şey. Herkes yavrusuna sahip çıksın. Yani onları severek hayatlarına yol göstersinler. Yani anne olmak çok güzel bir şey.
Terli terli su içme, üstünü başını yırtma, Allah'a emanet ol. Bunların hepsini ben peşi sıra arka arkaya <laughs> arka arkaya veriyorum. Anne olan, anne olmak isteyip olamayan, bunun için kimsesiz çocuklara da kucak açan, anneliği içinde hisseden herkese selam olsun. İyi ki annem var. Onu çok seviyorum.
Gemlik Motofest'ten Balıkesir'e dönüyoruz On Riders olarak. Kendi festivalimizi yaptık Susurluk'ta ve çok memnun kaldık. Çok iyi ağırladılar bizi.
Hani terlikle ilgili bir olay var ama öyle değil. Yani <laughs> terlik geliyor. Bizde öyle bir şey olmadı. Elbette ki duydum ama bizde yok öyle bir şey. Annelerimde, annemden de görmedim. Ben de aynı şeyi söylemedim ama önceden söylenmiş öyle bir şey var duyduğumuz. Odanın halini söyleyebiliriz. Bu oda ne? Toplamıyor musun? Haydi lütfen.
Kurt Petrokimya Tarım AŞ'den marketten alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Tam 500 liralık hediye çeki Kurt Petrokimya Tarım AŞ Türkiye Petrolleri Benzin İstasyonu'ndan 500 liralık yakıt hediye edeceğiz size. Aracınızda iyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim size. Çok sağ olun.
Buyursunlar efendim bu genç kardeşimize. Biz de sizlere sponsorumuzla Kurt Ticaret Türkiye Petrolleri Marketi'nden 500 liralık hediye çeki kazandınız.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
500 liralık hediye çeki akaryakıt Kurt Petrokimya Tarım AŞ'den.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Anneler kutsaldır, değerini bilin olur mu?
Anneler gününüz kutlu olsun hepimizin.
Anneler gününüz kutlu olsun.